Mazlum Hocam merhaba.
Merhabalar.
Aile hukukunda sıkça karşılaşılan nafaka kavramını ve Türk Medeni Kanunu'nda hangi türlere ayrıldığını açıklayabilir misiniz?
Tabii ki e, aslında bu konu çok güncel bir konu. Kamuoyunda bu konuyla ilgili epey tartışmalar yapılıyor. E, fakat nafaka deyince e, bu tartışmalar temelinde e, konuşulduğunda tek bir nafaka türü varmış gibi düşünülüyor. Halbuki nafaka dediğimiz kavram aslında e, bir dayanışma biçimi. Yani e, aile anayasamızda Türk toplumunun temeli olarak nitelendirildiği için nafaka da bununla bağlantılı olarak bunun bir uzantısı gibi düşünülecek bir yapı aslında. Yani burada e, nafaka söz konusu olduğunda e, aslında eşlerin e, birbirlerine karşı e, bir nafaka yükümlülüğü, yani aslında mali durumları oranında birbirlerine karşı bir yükümlülükleri e, söz konusu olabiliyor. Yine e, eşlerin, karı ve kocanın çocuklara karşı. Bunun yanında sadece bununla kalmıyor. Çünkü kamuoyunda sadece e, eşlerin birbirine karşı nafaka yükümlülüğü oldu. Hatta e, erkek olanın kadına karşı bir nafaka yükümlülüğü olduğu gibi bir algı var. Halbuki nafaka çok daha geniş bir kavram. Yani bunun içine çocuklara karşı olan nafaka yükümlülüğü olduğu gibi bunun dışında ayrıca alt soyun üst soya, üst soyun alt soya benzer şekilde nafaka yükümlülüğü, hatta kardeşlerin belirli bazı durumlarda birbirlerine karşı nafaka yükümlülükleri söz konusu. Nafakayı bu şekilde tanımlayabiliriz ama bunun tabii birçok alt türü de var. Onları da tabii sorular dahilinde yeri gelince açabiliriz.
Güncel tartışmalara konu olan nafaka türü aslında yoksulluk nafakası.
Evet.
Bu kavramı biraz daha açabilir misiniz?
Tabii ki. Yani bu aslında tartışmanın da tam can damarını oluşturan boyutu. Çünkü demin bahsettiğim temelde düşünüldüğü nafaka dediğimiz kavram bir üst kavram. Bunun içinde medeni hukukta birçok alt nafaka türü var bu nafakanın altına giren. İşte bunda en çok kamuoyunda tartışılan şu an aslında yoksulluk nafakası ama bunun yanında iştirak nafakası, tedbir nafakası ve yardım nafakası da söz konusu. Tabii en güncel tartışma yoksulluk nafakası etrafında geliştiği için o çerçevede, bu soru çerçevesinde bir şeyler söylemek isterim. Şimdi yoksulluk nafakası dediğimizde aslında bu nafaka türlerinden sadece boşanma halinde eşlerin birbirlerine karşı olan nafaka yükümlülüğü söz konusu oluyor. Şimdi tabii burada bir tartışma şu çerçevede yürüyor. Acaba bu yoksulluk nafakası bir süreyle sınırlanabilir mi gibi bir tartışma var. Çünkü birçok işte kişi bu süresiz nafaka yüzünden, özellikle kocanın karıya karşı olan nafaka yükümlülüğü söz konusu olduğunda bir mağduriyet yaşadıklarını ve bu mağduriyet yüzünden işte evlenene kadar karşı taraf ömür boyunca nafaka ödemek durumunda kaldıklarını iddia ediyorlar. Aslında bu tartışmayı biraz bu çerçevenin dışına taşırmak lazım. Çünkü aslında medeni kanundaki düzenleme biçimi bu tarz sorunları ortadan kaldırabilecek nitelikte bir düzenleme. Yani uygulamaya ilişkin bir takım sıkıntılar söz konusu olabilir ama uygulamaya ilişkin olan bu sıkıntıların yargı kararlarıyla aşılabilmesi mümkün. Yani sorunun nafakanın toptan kaldırılması gibi bir şeye götürülmektense Bu çerçevede kanundaki düzenleme çerçevesinde nafakaya yaklaşım biçiminin yargı organları nasıl olmalıdır sorusunun cevabının aslında aranması lazım. Ama bizde birçok meselede olduğu gibi burada da toptancı bir yaklaşım her zamanki gibi var. Yani o da şu anlamda toptancı bir yaklaşım diyorum. Çünkü belli bazı meseleleri, sorunları böyle içinden çıkılmaz hale getirip ondan sonra ya toptan kaldıralım ya toptan kabul edelim gibi bir yaklaşım söz konusu olabiliyor. Bu yanlış bir tutum. Kanundaki düzenlemeye bakıldığında da nafaka aslında böyle süresiz olarak mutlaka verilecek gibi bir şey söz konusu değil. Yani şunu kastediyorum. Yasada bu işte boşanma yüzünden yoksulluğa düşecek tarafa diğer eşin vereceği bir mali yardım olarak düzenlenmiş. İşte demin bahsettiğim aile hukukundaki dayanışmadan ötürü ve onun bir uzantısı olarak. Fakat bunun ila nihai olması gibi bir zorunluluk söz konusu değil. Yani mali gücü oranında olduğu için eğer bu mali güç ortadan kalkarsa, yani kendisine nafaka yükümlülüğü getirilmiş olan eş eğer zaman içinde kendisi de darlığa, yoksulluğa düşerse bu nafaka kaldırılabiliyor. O oranda azaltılabiliyor ve mutlaka böyle çok yüksek meblağlar olması gerekmiyor. Yani bunların hepsinin göz önünde bulundurulması lazım. Hatta iki eş zaten mali güç olarak aynı düzeydeyse hakim nafakaya da hükmetmiyor zaten böyle bir durumda. Dolayısıyla bunun sürekli denetlenip talep üzerine güncellenebilmesi mümkün. Yani bu tarz bir imkan varken, her türlü şekilde esneklik sağlanmışken yasada, e, bunun sanki böyle bir e, prangaya dönüşmüş bir şeymiş gibi lanse edilmesini doğru bulmuyorum açıkçası. Ha, tabii burada e, işte bahsettiğim uygulamadan kaynaklı sıkıntılar ortaya çıkıyor. Bu da e, biraz şununla bağlantılı. Yani e, sizin sorduğunuz soru, soru aslında çok geniş kapsamlı bir soru olduğu için ben aldım tabii anlatıyorum ama e, alt başlıklarında çok fazla anlatılacak husus var. E, şimdi mesela bu tarz bir yaklaşım biçimi, yani tepki gösterenleri e, tepkilerini dikkate alıp dinlediğimizde bu bahsettiğim e, sıkıntıları hep ön plana e, sürüyorlar. Ancak burada e, şunun dikkate alınması lazım. Yani e, toplumsal cinsiyet e, eşitliği bağlamında bakıldığında kadınların bir mağdur olma durumu var toplumda. Yani bizim toplum eğer gerçekten bu eşitsizlik ekonomik anlamda, sosyoekonomik anlamda tam anlamıyla bir eşitlik sağlanmış olsaydı böyle bir nafaka tartışmasını yapmaya zaten ihtiyaç duymayacaktık. Ama e, bu bir olgudan, bir ortada bir çözülmesi gereken bir sorun var, bir olgu var. E, oradan doğuyor, oradan neşet ediyor. Dolayısıyla kadınların bu talepleri büyük oranda kadınlardan geliyor tabii ki bu nafaka talebi. E bu da zaten aslında doğruluyor söylediğimiz şeyi. E çünkü mağdur durumda olan toplumda sosyoekonomik açıdan tabii ki kadınlar oluyor. E işte böyle bir çerçevede bakıldığında e, bu toplumsal e, eşitsizlikleri kadın ve erkek arasındaki gidermeden, ortadan kaldırmadan nafakayı toptan bir şekilde kaldıralım, e, artık olmasın ya da çok e, sıkış şartlara bağlayalım gibi bir yaklaşım biçimi doğru değil diye düşünüyorum. E, Burada Aileyi Türk toplumunun temeli yapmak yanında e, sosyal devlet ilkesiyle birlikte düşünmek lazım. Yani devlet eğer e, bu noktada bir kısıtlamaya gidecekse e, o zaman şunu da hesaba katması gerekir. Yani kadın e, toplumsal e, anlamdaki bu eşitsizlik, özellikle toplumsal cinsiyet eşitsizliği çerçevesinde düşünüldüğünde bir e, alt durumda söz konusu olma gibi bir durumu söz konusu olduğu için e, o zaman e, bu nafakanın üzerine kendisinin bir takım sosyal yardımlarla kadının yaşayacağı mağduriyetleri ortadan gidermesi, ortadan kaldırması gerekir. Çünkü evlilik dediğimiz kurum bizde öyle bir final havasına sokuluyor ki yani ister istemez e, bu da yapısı gereği biraz da öyle bir şey. E, sonuçta kadın e, ve erkek bir araya geliyor ve e, artık o e, birlikteliği son, sonuna kadar, e, sonsuza kadar götürecekleri düşüncesiyle bir yapının içine giriyorlar. E, dolayısıyla bir anda bu yapı ortadan kalktığında özellikle en çok mağdur olan tabii ki kadınlar oluyor. E, o yüzden eğer bu noktada e, nafakanın bir temeli var, kadınların ve kadın e, hakları çerçevesinde çalışan örgütlerin bunun arkasında sıkı bir şekilde durmak istemelerinin bir nedeni var. Ama eğer bu göz ardı edilecekse o zaman sosyal devlet ilkesi olması gereği devletin bir müdahalede bulunması gerekir. Çünkü yıllarca bizde işte bir neoliberal e, politikalar, özellikle seksen sonrasında bu Amerika'da Reagan dönemi, e, işte İngiltere'de Thatcher döneminden sonra neoliberal politikalar ve bu neoliberal politikalar e, çerçevesinde ailenin kurgulanması ve üretilmesi söz konusu olduğu için tüketim toplumu ve tüketim endeksinde bu yapı üzerine bina edilmiş bir e, kurumdan sonra kadınların yaşadığı mağduriyetin giderilmesi için de nafakanın korunması gerekiyor. Çünkü o yapı bu toplumsal cinsiyet eşitsizliği çerçevesinde düşünüldüğünde çoğunlukla kadınları mağdur ediyor. O e, aile birliği ortadan kalktığında da e, mağduriyet yaşayan büyük oranda mali olarak özellikle e, kadın oluyor. E, dolayısıyla bu nafaka tartışması aslında yasada birçok imkan varken bunun sınırlanabilmesi, tekrar güncellenmesi, hatta gerektiğinde hakim tarafından tamamen kaldırılması gibi imkanlar, miktarının e, çok ölçülü bir şekilde hakkaniyete uyacak şekilde belirlenmesi gibi imkanlar söz konusuyken bunlara başvurulmadan toptan bir red politikasının izlenmesi yanlış olacaktır diye düşünüyorum.
Yoksulluk nafakası ve boşanma arasındaki ilişkiyi nasıl değerlendirirsiniz?
Şöyle, bu nokta da önemli. Çünkü aslında bu boşanma neticesinde demin bahsettiğim hususlar aslında büyük oranda sorunun kaynaklandığı noktalara işaret ediyor ama burada boşanma ile nafaka arasındaki, bu yoksulluk nafakası arasındaki ilişkiyi de özellikle vurgulamak gerekiyor. Onun da şu çerçevede önemli olduğunu düşünüyorum. Bizim toplumda işte demin bahsettiğim toplumsal cinsiyet eşitliği meselesinden bahsettim ya, toplumsal cinsiyet rolleriyle kurgulanan bir yapı bu. Bizim toplumda kadına biçilen büyük oranda rol maalesef hala büyük oranda tabii bu aşılmış, önemli oranda aşılmış olsa da hala bir sorun olarak, yakıcı bir sorun olarak karşımızda duruyor. E, o da nedir? E, işte e, aile kurması, e, iş hayatına atılmadan işte çocuk doğurması, çocuklara bakması ve işte soyun, neslin devamlılığını sağlaması gibi bir rol biçiliyor. E, hatta evdeki diğer e, Geniş bir aile çerçevesinden düşünüldüğünde işte yaşlıların bakımı olsun, onların işte rahatlıklarının sağlanması, çocukların her türlü ihtiyaçları için koşturulması olsun. Bütün bu rollerin hepsi kadına biçilmiş roller. Dolayısıyla kadın tüm bunlarla uğraşırken boşanma gibi bir sorun ortaya çıkınca aslında bir anda şunu görüyor. Yani geleceğinin tamamen aslında bir karanlık bir gelecek olduğunu görüyor. Çünkü o güne kadar bir boşanma olacağı düşüncesiyle hareket ederek ne bir iş hayatına atılmış ne kamusal alanında var olmuş. Ya dolayısıyla bu nafaka tartışmasında nafakanın kadının elinden alınması, tamamen gasp edilmesi gibi bir yaklaşım biçimi kadını aslında özel alana hapsedecektir. Yani neyi kastediyorum? Şunu kastediyorum. Kadınlar boşanmak istediklerinde, hatta şiddet gördüklerinde dahi e, boşanma gibi bir durumda ekonomik olarak e, yoksulluğa, darlığa düşecekleri için bundan imtina edeceklerdir. İşte bu çekince neticesinde de e, kadınlar maalesef özel alanda o e, huzursuz evlilikleri devam ettirip şiddet mağduru olabiliyorlar. E, bu da aslında başta e, çözülmesi gereken bir meselenin daha da yakıcı bir hale e, gelmesine yol açıyor. O yüzden e, bunu aslında İstanbul Sözleşmesi etrafındaki tartışmalarla birlikte düşünmek lazım. Eğer e, ki İstanbul Sözleşmesi'nde yapılan hatalar üzerine bir de bu nafaka konusunda benzer hatalar yapılırsa e, o zaman e, kadına yönelik ayrımcılığın ve şiddetin katmerlenerek artacağını düşünüyorum. E, bu da bu anlamda çok önemli ve e, aslında karşı durulması gereken kadın hakları mücadelesi veren örgütlerin bu anlamda çok büyük rol düşüyor ki onlar büyük bir çaba gösteriyorlar. Onlara destek olarak bu noktada bir e, karşı duruş sergilenmesi gerektiği kanaatindeyim.
Çok teşekkürler hocam.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.